Son yıllarda, özellikle son dekatta, son 10 yıl içinde besin alerjilerinde çok artış görüyoruz ülkemizde. Besin alerjisi içinde en sık görülen özellikle küçük bebeklerde bizim eozinofilik proktokolit dediğimiz halk arasında inek sütü alerjisi olarak geçen klinik tabloyu görüyoruz. Bunlar genellikle 15 günden sonra ve ilk 6 ay içinde kanlı kaka, mukuslu kaka, ishal şeklinde kaka, kakada renk değişikliği şikayetleriyle gelirler bize. Bu hastalar genellikle sadece anne sütüyle beslenen çocuklarda görülüyor bu inek sütü alerjisi, bizim eozinofilik proktokolit dediğimiz hastalar. Mama alan bebeklerde daha çok bağırsağın ince bağırsakları ve ince bağırsak artı kalın bağırsakları tutan enteropati ve enterokolit dediğimiz daha ağır tablolar var. Mama alanlarda genellikle bu tablolar görülüyor. Bu hastalarda anneyi proteinlere karşı, özellikle inek sütüne karşı sıkı bir diyete koyuyoruz. Annenin yaklaşık 6 ay hiç protein içeren gıda yememesini istiyoruz. Özellikle hem direkt olarak hem de içinde bulunan ürünleri de kesiyoruz. Bu tedavide azaltmak değil amaç, hiç yememek. Çünkü tedavinin, bu hastalığın tedavisinde ilaç yok. Tedavi tamamen diyetle yapılan bir tedavi. Eğer tedaviyi dediğim gibi yapmazsak ileride bir hastalık gelişebilir, gerçek bir bağırsak hastalığına dönebilir bu ve çocukların beslenmesi bozulabilir, büyüme gelişmesi bozulabilir. Bu çocukların bazılarında kalın bağırsakta görülen reaksiyonların aynısı yemek borusunda da görülebilir ve alerjik bir reflü olur ve bu çocuklar sürekli kusmaya başlarlar. Bu kusma nedeniyle de yemek borusu zarar görür, yine beslenmeleri bozulur. Onun için bu hastalığa tanı koymak, diyet ya da mama alan bir çocukta mamasını değiştirmek, bu nedenle çocuğun büyümesi, gelişmesi için çok değerlidir, çok önemlidir.